Merhaba, ben Feti Can Türkol, on sekiz yaşındayım. Manisa Celal Bayar Üniversitesi İlahiyat Fakültesi hazırlık öğrencisiyim. Liseyi İzmir Gaziemir'de bulunan Şehit Erselahattin Şener Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde okudum. Gençlik çalışmalarıma ise lise yıllarımda başladım. Lisede Erasmus programında bulundum. Erasmus programımızda Polonya, Bulgaristan ve Makedonya'dan gelen öğrencilere ülkemize ait olan akıl ve zeka oyunlarını tanıttık, öğrettik ve aralarında turnuvalar gerçekleştirdik. Ve bunun yanı sıra ülkemizin güzel kültürünü ve güzel İzmir'imizi aynı zamanda tanıtmış bulunduk. Daha sonra Türkiye Gençlik Vakfı ile tanıştım. Türkiye Gençlik Vakfı'nda iki bin yirmi iki iki bin yirmi dört yılları arasında İzmir Gaziemir Lise ve Gençlik Koordinatörlüğü olarak görev aldım. Yine bu kurumda çocuklara ve gençlere zeka oyunları, Kur'an-ı Kerim, Siyer-i Nebi, İlmihal, Adab-ı Muaşeret ve değerler gibi eğitimler verdim. Kızılay, Yedi Hilal, İ H H gibi S T K'larda gençlik gönüllüsüyüm. Bunun yanında huzurevi ziyaretleri, insani yardım gibi projelerde görev aldım. Ve Diyanet'in ve Gençlik Spor Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu gezilere katıldım. Ülkemizin güzel şehirlerini ve eşsiz kültürlerini yakından tanıyabilmek için fırsat buldukça geziyorum. Neden temsilci genç olmak istediğime gelecek olursak, katıldığım projelerden anlayacağınız üzere organizasyon, yardımlaşma, kültürel bilgi birikimi ve sosyalleşme gibi alanlarda çalışmak ve bu alanlarda kendimi geliştir-, geliştirmekten çok keyif alıyorum. Türkiye'nin dört bir yanından diğer temsilci genç arkadaşlarla birlikte çalışmak, kendimi geliştirmek, büyük organizasyonlarda görev alıp elimden geldiği kadar faydalı olmak istiyorum. Bunun için büyük bir özveri ve yüksek bir enerjiyle çalışacağım. Şehzadeler şehri Manisa'mızı temsil etmekten onur duyarım.